Şimdi bak ateş direnci şarabımızı yaptık. Orta seviye enerji şarabımızı yaptık. İttirme. Orta seviye şifa yaptık. Yemekleri bastık. Bu ne? Yılan güveci yapmışım bak temizinden.
Alp savaşabileceğiz bu havada.
Bak Lokseti turta. Bak üf 75. Bu da 70 sağlık veriyor ha.
Alp havaya baksana.
Ya kardeşim savaşırız hayırdır ama. Yürü. O kim lan?
Güle güle.
Adam oku vurdu kaçtı gitti ya lan. Hadi gidelim.
Korkutma amaçlıydı o onun.
<laughs> Yagluth nasıl kesilir? Amına.
Yagluth'un şeyi ateş direnci var.
Sinek var bir saniye.
Solda da şey var ama ha. Alp.
Önce o köyü dağıtırız ya, sıkıntı yok. Şa. Lan bak gelecek diye. Gel gel tamam. Yagluth arkadaş buldu. Güzel. Ben bulamadım. Bu ne? Ya. Arkamdan bir şey geliyor. Oğlum bu ne oluyor burada? Ya.
Bu linklerle bu savaşır mı?
Kim? Blox mu?
Ha, savaş.
Arkadaş onlar o. Oğlum bu kalabalık ne?
Alp kaç.
Ananı sikeyim. Hayır. Ya Allah belanızı vermesin ya.
Ben sana kaç demedim.
Oğlum peşinde 6 tane.
Oğlum bu orduyu kim topladı getirdi buraya ya?
Ne Lox'u mu?
Hepsini.
Lox'u ben getirdim.
Oğlum 6 tane goblin kovalıyor.
Kütle kemiği de basmıyorum bilerek. Boss'a saklıyorum.
Haklı ama
Aman o kadar sen bekle bekle kas kas bak gene şimdi 30'dan gene düştü değil mi? Hayret 30 sınırda kalmış kılıçlar. Yaşasın. Çıldıracağım ya. Her neyse işte bak enerjim kaç benim? Buradan bile dışarı çıkamıyorum. Enerjim buradan dışarı çıkmaya yetmiyor. Atlarken de bir tur ölürüm.
diğer taraftan atla manyak.
Ananı Lox nerede?
Ben sana dedim.
Benim ölümün orada mı bekliyor Lox?
Lox'u çekeyim mi?
Sadece Lox mu?
Lox'u çekemedim. Goblin büyüğü de geliyor.
Buna kodumun çocuğu. Yanlışla taşı maşı fırlayacak. Ah. Tamam ben kendime geliyorum bir saniye. Tamam tamam. Hiç panik yok. Hiç panik yok. Nerede o Lox? Gel bakayım buraya.
Tayfun abi.
Ya şeyi değiştiriyorum ya.
Ha
Gel buraya gel.
Buff'ı değiştirmek.
yaş.
Acaba kütle kemik mi alsak daha bakayım.
Ben kütle kemik aldım zaten.
Kemik var.
Siz de alın. Ne koyayım vurana kadar. Bir tane daha vurayım ya. Bir tane daha ya. Hadi enerji. Ha, yıktım ipneyi. Sen de gel.
Geliyorum geliyorum.
Şak. Tamam. Senin itemler yer değişir miydi? Değişmedi işte bak. <laughs> Ha, itemler yer değişir şimdi derken şey mi?
Sen de var hadi.
İtemleri mi çalacaklar?
Ya öyle bir şey imkan.
<laughs> Yemek ye. Dinçten buff'ını alacağım dur. Bir kekoyu da bir indireyim aşağı. Lan donma oyun. Ne koyayım ne zıplattı beni be.
Bak öldürdüm. Bu kadar.
Ben gidiyorum 2 dakika dinlenip geliyorum. Full buff'ı alıyorum. Yagluth'un yeri yakın zaten.
5 adımlık mesafede oğlum.
Bak Karademir kastık burada çaktırmadan.
O Karademir'i ben kasmış olabilirim.
Hemen geliyorum.
Üstümde hala 5 Karademir var.
Kafayı iç.
Oha sırtından ne yedi lan o?
Ne yapayım bak beynim yandı. Oo, dinleniyorum. Şöyle. Şimdi şunu şimdilik buraya koyacağım. Bunun bir işi yok. Bunu böyle, bunu da böyle koy. Baltayla bir işimiz olmayacak. Kazmayla olmayacak. Şöyle bir yer değişimi. Tamam. Rahatlık niye bir amına?
Orada sandalyeye otur düzeliyor.
Bug mı var burada?
Bug var.
Ha, rahatlık 11.
Rahatlık bir.
Bekleyin. <laughs> Bir ne ya diyor.
Dur tekrar yenilenecek herhalde bu. Dinlenmiştik buff'ı.
Hı hı. 18'e kadar çıkıyor işte.
Heh çıktı. Tamam. Ha, 199 canım var ama. Geliyor. Ne yapıyorsun? Neredeyiz? Hadi come on.
Köyü yıkıyorum.
Köyü yıkıyorum. Yık köyü kardeşim. Başlarına yık. Hiçbir şey kalmasın orada. Buna biz bunları ölüyorsak bu boss'u nasıl kes?
O, sen ölüyorsun kaçmadan.
Bakın bunlar burada spamlanır bir daha. Köy öyle mi yıkılır? Uğur olsaydı şimdi tek ata ata kırıyordu. O ne oğlum?
Oğlum ne yapayım? Yok öyle bir şeyim.
Oho.
Yan evden getirmiyoruz eşyaları. Bizim eşyalarımız yan evden gelmiyor. Alp,
<laughs> Tamam spamlanmazlar daha. Ya şu evi de yıkalım da bari ne olur ne olmaz.
emin misin? Yan evden getireyim mi eşya? Ha, köy diye bir şey kalmadı. Köyün sandıklarına bak.
Ya sokayım diyecektim. Güzel şey çıktı sandıkta. Neyse ben de biraz ekledim.
Ulan Karademir.
Ben gidiyorum abi. Nerede o boss? Nerede bu? Ya bakayım buraya. Şak. Evet. 5. boss. Beklenen o an.
Bekle.
Mısırımı hazırladın diye ben de de. <laughs> Ne yaptın lan buraya?
Malzemeleri koyup geleyim. Ne yap?
Eşya ada. Birer tane alıyorduk galiba. Bir anda hepsini adamıyor değil mi buraya? Tak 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 diye koyuyor.
Hepsini alıyoruz.
Aynı anda ama aynı anda basmıyordu. Tek tek basıyor.
Tek tek
Önce eşyaları koymaya gerekmiyor mu?
Şöyle. Heh bak tek tek. Tamam işte lan.
yumurtada da aynı şekilde ya.
4. Ah, sonuncusu bu, seni bekliyorum.
Önce ateş direncilerimiz için.
Dur ben çağırdıktan sonra içeriz. De öyle bir saçma yerde ki şu an burası. Hani suyun içinden çıkacak galiba ya. Biz suyun içine gireceğiz amına koyayım. Bundan kolay kolay kurtulup vuramayacağız buna.
Yo çağır. Bekliyorum.
Geldin mi?
Arkanızdayım çağır.
Olmaz sen de gel.
Tamam dur o zaman. Bak
<laughs>
Bunu 3 kişi kesebilirsek var ya helal olsun.
Keseceğiz 3 kişi ya. Ben de araziyi çekerseniz. Ha değil mi? Şu taraflara doğru çekeriz de bu. Tamam tamam bu gel.
Bu koca yol çalışması yapıyordu bakalım.
Şimdi kemik kütle kimde var?
ben
Bende var.
Tamam ben boss'u çağıracağım. İksirleri içiyoruz. Kemik kütleyi basıyoruz. O kadar. Allah ne verdiyse.
Hemen basayım.
Bunun bu parmak sütunları gök taşlarına karşı iyi oluyordu ama çekmek gerekecek. Aynen.
aç.
Açıyorum. Veriyorum coşkuyu. Hazır mıyız? Hadi bak.
Bunun belası.
Verdim.
Şeye bas, taşa bas.
Ha.
Aça bassana manyak.
Aha. Bas bas kütle kemiği bas baba. Tamam. Nerede lavuk?
Tamam.
Nerede doğacak? Oğlum sanki tam içimize doğacak gibi geliyor bana.
Tam ortada. Ortada işte doyuyor.
Daha dur toprağın altından çıkıyor. Dur dur. Come on man. Nerede o? Aha çıkıyor çıkıyor çıkıyor. Sese bak.
Vay, yavaş hareket eder ama yakınında da hasar verir.
Sağlam vurur diyorsun. Kardeşim buzlu ok buna işe yarıyor emin miyiz?
Dikkat et. O hasarı görüyorsun.
Ha, hoş. Yavaş hareket edeceği için. Birine meteor at dikkat edin. Bana atmış falan. Tipe bak. Ne yapıyor bu?
Ben bir yakın deneyebilir miyim?
Ha bu ne? Hiç vuramadı.
Bak işte bu hasardan böyle kaçıyorsun daha kolay oluyormuş. Öyle söyleyeyim.
Neyse okla baba okla baba. Şak. Varr, hırlıyor.
Ha, yavaş olduğu için
Ne yaptı o? O siktir. Ah.
evet bundan.
Suya gir suya gir. Lan nasıl yani bu su ateşimi söndürmüyor benim?
Ah ölüyorum.
Oğlum ölüyordun lan.
Ölüyorum.
<laughs> Güzel hasar vuruyormuş.
Ben yukarıdan at.
Allah'tan orta seviye şifa şeyi içtim.
Dedim ya ben oğlum onlar için diye.
Son anda içtim onu.
Buko sana attı yine. Buko.
Öldüm amına koyayım.
<laughs>
Bu ne?
Evet ilk ele şeyi verdik. Sık sık sık.
Yukarıda uzak.
Ne kodum bu şey gelmiş sana. Birinci seviye bir de ya.
Ne birinci seviye?
Pulling pulling. Pulling var burada bir tane. Tamam pulling gitti abi. Boss'a devam. Oğlum boss vurmuyor.
Meteor atıyor. Nereden geliyor meteorlar?
Oğlum onu alan dışına çeksenize. Niye alanda oynatıyorsunuz?
Gerek yok ki. Var mı gerek? Cama basıyor bu alandayken arkadaşlar.
Yo çok paramız var.
Basmıyor herhalde amına. Birine bir şey attı ama olsun. Bossların en çok sevdiğim yanı ok gelişiyoruz ya böyle. Yayımız gelişiyor. Güzel oluyor. E bu ölmüyor. Ne oluyor lan? He? Gene bu koyu attı.
Orospu çocuğu muyum ben? Atma bana at. Itemlarımı alamadım. Ananı.
<laughs> Şak. Dur dursam ne olur lan?
E benim itemlarım nerede?
Aha. Senin itemları yedi bu lavuk. Bilmiyor musun bunun öyle bir özelliği var.
Hadi lan.
<laughs>
Ne kadar komik.
Lan öldüğüm yeri bulabilsem keşke.
Lan pasta tam denk getirdim.
Lan şurada ölmüşüm. Anasını gene öldüm.
<laughs> Şurada ölmüş şimdi de orada yine öldü.
Bu sefer farklı yerde öldüm.
E bu ne amına, biz böyle iki kişi mi saldıracağız buna?
Tabii efendim.
Tayfun da saldırmıyor. Tayfun nerede?
Oğlum ben sürekli okluyorum.
Arkada
Sürekli okluyorum.
Aha.
bir yıldız sülük vardı oğlum. Ona öldüm ben.
Sülük mü?
Ha,
Aha diyor, gülüyor, ne oluyor? Ha yeter la. Değil mi chat? Haydi amına. Gidiyorum bak, ağır ağır yavaş yavaş yürüyorum bak. Cendere cendere. Baba baba meteorlardan bile kaçıyorum. Tamam gel.
ben itemlarımı yanlış yerde arıyormuşum. Arka tarafta aramam.
Amına. Come on boy. Come on man. Vur abi kılıç mılıç cart cut. Oo. Bak buga soktum. <laughs> Sokamamışım. Biraz şarap özü içelim. Kendimize gelelim. Ben kılıçla giriyorum buna ya. Bu eleman bir şey yok bunda. Bak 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 230 vurdum bak. Şak 172 bak. Şak 170. Şak. Bunu vuramadık. Ne yaptı o? Omunus. Meteorlar iyi vuruyor. Buna yakında 3 giriliyor ya. Tamam basit bu. De 17-15 saniye sonra sıkıntı.
Giriliyor.
Bak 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 bak. Yaşamadı.
Sol elini kaldırırsa şey atıyor. Meteor atıyor. Sağ elini kaldırırsa alan hasarı vuruyor sadece.
Tamam abi öldü işte. Bir yaklaşın bakayım.
Dikkat edin meteor atıyor. Tayfun abi.
Buff'ı aldınız mı? Tayfun.
Tayfun abi fer.
Tayfun yıkıldı orada.
Yandım.
Ver abi. Ver abi kutsalı.
Gaza geldim direkt daldım ya.
Oo. E ben de hep yakından alıyoruz. Baba baba mala bağladı. Tamam işte.
Ya hareket etmeyecektin işte.
Bana dönüyor. Bana dönüyor.
Tamam şeye alan hasarı vuracak. Sıkıntı yok onda.
Vur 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 vur. İndi indi indi. Yaşamadı.
Ben ölüyorum amına koyayım. Kaç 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 kaç.
Meteor attı. Ha, siktir. Şey basamıyorum. Dinlenmişlik bitti. Biraz oklayalım. Tamam.
Uğur olsa bitirmişti bunu şimdi biliyor musun?
<laughs> O kaç bu? Ateş direnci içmediniz mi oğlum?
İşte fazla vuruyor. Üstümüzdeki zırh senden daha iyi ya. Manyak. Senin full artı full.
Zırhla ne alakası var? Ya full olmanın şeyde Tayfun beni koparıyor.
Ne var?
<laughs> Kardeş selamünaleyküm. Ne yaptı lan? Aha hem onu hem yere vuracak. Oo. 95 hasar blokladım. Ha siktir. Tamam indiriyorum ben bu lavuğu. İndi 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 lan, indi lan. Tayfun nerede?
Geliyorum çıplak koş.
Tayfun aldık biz bu lavuğu.
Helal. İki tane de lok getiriyorum.
Sen öldün hala gelemedin mi amına?
Üç tanesini.
Ben iki kere geldim öldüm de.
Oy, peri çeşmesi, parçalanmış ruh.
Ben iki kere düşüp tekrar öldüm.
Eskiden bunlar çıkmıyordu bundan.
Peri çeşmesi geldi.
Başka bir şey çıktı mı sana?
Bana parçalanmış ruh.
Parçalanmış ruh mu? Bana parçalanmış. Bu ve sonraki dünyanın arasında bölünmüş çarpık bir ruh olan Yagluth'un kalıntıları.
Aa, Yagluth'un boss şeyi buradan çıktı taşı.
Kellesini de aldık. <laughs> Boss burada. Evet, 5. boss'u böyle buluyorsunuz. Önce hiçbir şey yokken Yagluth'u buluyor yanlışlıkla. Sonra taşı buluyorsun. Taş da sana Yagluth'un nerede olduğunu gösteriyor. Yani tam üzerinde olduğunu.
Yok mu?
Çok mantıklı. Neyse ben Tayfun'un itemlerine bakayım.
Bakın bakın. <chuckles>
Bak bak çarpılır.
<laughs>
Şimdi çalacaksın değil mi namaz?
İtemlere gel. Oklara bak amına.
Aa, burası yıkılıyor muymuş?
Oy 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 oy.
Oklar olsun olacak. İşlemiyor ki.
Hadi hadi tamam. Yıkılıyor yıkılıyor. En altına vurunca hepsi yıkılıyor mu buranın acaba? Takır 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 ne diyor?
Onu denemeye düşünüyorum şu an bir dakika.
Aga kelleyi aldık. Bu ne boka yarayacak ki? Parçalanmış ruh. Bu ne işe yarıyor la? Alo.
Parçalanmış ruhla peri çeşmesi yapılıyor.
Aa.
Dedim ya en başından beri anlatıyordum.
Nice. Basitmiş lan bu boss. Bilmiyorum siz öldünüz ben ölmedim ama. Oğlum bak elimde şey var, tek atıyor görüyor musun? Bak şak. Bak.
Ulan dur.
Şak. Oha harbiden taşları tek mi atıyor bu, bana mı öyle geliyor?
Ben de tek atıyorum sus.
Ha. Ne oluyor lan, yukarısı yıkılıyor.
Ay, yıkılıyor yıkılıyor. Şuna bir kere daha vur bakayım. Hani bu kadar mı? Ha yıkıldı. Ananı sikeyim.
Oy. <laughs>
Sakın bakmayın. Kasıyor. Ananı
Hepsi 50'şer tane mi acaba bu taşların? Gibi.
gibi.
Tamam taş kasa böyle taş kasarız buradan. Burada bayağı taş çıkar.
Serçe parmağını yedik. Mükemmel.
Serçe parmağı yedik aga. Aa bu burada bir ölü daha var. Yazık taş var içinde. Alayım da lazım olur taşlar. İyi hadi gidelim, bitti. Bu kadar. Basitti. Ah. Türk polisi gibi geldi Tayfun. Taşa bakıyor gelmişsin yazıyor. Çekice bak. Atölye geldi aynen. Yeni temeli kazıyorsunuz. <laughs> Yukarısı yıkılınca ne oluyor lan, yukarısı yıkılıyor diyor. Mantıklı. Neyse bu sarmadı beni. Ben biraz daha kapışacağım buradaki lavuklarla.
Aa kapı. Ben
Buna boşa attım. Oğlum niye az vuruyor bu kadar bu kılıç ya? Ben bu kılıcı gittim o kadar level bastım ya. 36 vuruyor, 20 vuruyor. Bu ne? Tahta kılıçla gelsem buraya. Bıçakla o daha çok vuracak ama.
Yo.
Ha siktir şeyim bitti.
Benim kullandığım çekişle saldırsaydım daha da fazla vurabilirdim belki.
Ama senin çekiş şeyin yüksek. Tayfun ben savaşamıyorum bunlara, vazgeçtim. Allah belasını versin bu lokslar. Bu lokslar nasıl bir yaratıklar ya?
Bendekinde buz etkisi var ya. Ona da buz etki ediyor ondan öyle.
Tayfun.
Ben topuk abi.
Bir tane sana. Oğlum bu yavaşlamıyor. Lokslar durdurulmuyor galiba. Nasıl geliyorlar? Tayfun ben yine öleceğim amına koyayım. Gel şuraya. Beni yine tek bıraktın gidiyorsun, yazıklar olsun sana.
Ah lan.
Kaç kaç kaleden savunuruz burayı, kaç. O kim lan orada, ne yapıyor o? Aga niye yavaşlamıyor bunun?
Ona buz atacağım buz. Bak şimdi.
Atıyorum yavaşlamıyor.
Hop.
Yok kanka yavaşlamıyor. Heh. Come on man.
Güle güle.
Oo, oy enerji şarabını bir koyuyorsun direkt 100. Ben buradan oklayalım amına.
Önemli şeyleri aldım gidiyorum.
Vur amına.
Okla.
Gel gel Yagluth gücü alacağız daha.
Mısır bitmedi. Peri ışığı yapın. Let's go Storm'da. <laughs>
Yavru'nun başını aldınız değil mi?
Yagluth'un başını aldım. Şimdi onu takmaya geçeceğim. Bunu kesebilirsek artık kafayı yiyeceğim. Şimdi aşağı ineceğim bak. Az kaldı. Bu Loxlar ne yaratıklar da. Yanarak ölecek şimdi. Come on man. Gel.
Hadi lan sizi bekliyorum.
Gel, ne oldu lan? Ne oldu? Niye kaçıyor şimdi bu ha? Come on boy.
Gün 128'de iki kere ölmüş.
Sen gel kardeşim. Gel.
Gülüyorum. Alp'in ölü.
Bugün de seviyelerimizi düşürdük.
Tek kalınca nasıl kaçıyor lan?
Vallahi. Aa çok düşmemiş. Yay 40 hala. Kazma 34. Odun kesme 52.
Şimdi
3 düş.
ne yaparız biliyor musun? Bu son boss'ta kestikten sonra sisli topraktaki.
Sonması biraz zor. Malzemeyi fullemek lazım.
<laughs> Ha neyse, son boss'u kestikten sonra kardeşim. Ya da son boss değil ya. 5. boss'u kestik ya. Ne yapalım biliyor musunuz mu? Biz gidelim.
Bu VS'ler.
Birinci boss'tan bir başlayalım. Tamam mı? Bir daha girişimizde. 1, 2, 3, 4, 5 hepsine girelim amına arda arda. Hadi başlangıca.
Oğlum birinci Emre ile 10 tane çağırıp giriyoruz lan.
Neyse işte.
Birinci boz bir şey mi? Ha tabii bu elimizdeki şeyler olmadan önce yapıyoruz.
Hadi bakayım. Normalde oyunun şu an bitmesi lazım. Nerede bizim o kelle? Heh.
Bu.
Bu. Bak koyuyorum.
Bu.
Şak kal orada. <laughs> Aynen de bastı.
Modeli bastım ama.
Yagluth ne diyor? Hasar çarpanı. Oha, ateş, buz, yıldırım. Büyü hasarı ve şimşek hasarına karşı direnç veriyor.
Tamam ekstra hasar vuruyor. Artık Yagluth'a daha fazla vur.
Tamam, birisi Yagluth alacak.
Hadi.
Biri kütle kemik alacak diğer boss'a girerken. Son boss'a girerken. 4 kişi girsek kafi.
Bir alacağım.
Bak 4 kişi gireceğiz.
Ben model alacağım.
4 kişi gireceğiz hocam. Modern mi alacağım?
Hı. Modern şey için.
Ya yok, boş ver moderni. Bunların süreleri bitiyor ya. 2 kişi kütle kemik, 2 kişi Yagluth alacak. Gideceğiz işte Allahu Ekber deyip. O kadar.
Oğlum Elektriğin tüketimi daha az kullanım şey yapıyor tüketimi.
Aa bak şimdi.
Bu da işe yarıyor ki.
Ha, basamıyormuş.
Elektrik daha da işe yarıyor ki şey olarak başlangıç olarak. Tüketimi azaltıyor.
Neye altıyor?
%60.
Ekler. <clears throat>
Tüketimlerini azaltıyor oğlum.
Koşma ve zıplama kabiliyeti gelişti diyor. Zıplama enerji tüketimi ile koşma enerji tüketimi eksi 6, eksi 60 diyor oğlum.
Tamam yüzde eksi 60 şey yapıyor düşürüyor işte.
Ha.
Yarısından çoğunu şey yapıyor, düşürüyor.
Sen onu yanlış algılıyordun.
Allah kahretsin. <laughs> Biri ektiyar alacak, biri kütle kemik, biri yagluth. Bir kişi daha kütle kemik alsın. Böyle bosslarla gideriz. Bu güçler bayağı işe yarıyor ya. Bunlar olmasa sıkıntı. Mesela şu kütle kemik olmasa boku yedik amına.
Canavarın tipi böyle bir şey biliyor musun?
Allah Allah. Niye o zaman buraya böyle çizmişler ki?
Ama orijinalinde daha yeter duruyor.
Allah Allah.
Fotoğrafını gördüm. Sen gördün mü fotoğrafını?
Hiç de ben bakmıyorum fotoğrafına falan şey olmasın, kaçmasın diye. Hani çok meraklı gidiyorum. Neyle karşılaşacağımı hiç bilmiyorum.
Aa, çok tehlikeli duruyor.
Kurban taşını oku.
Ben hiç uğramak
Zırhla doğdu.
Ya kraliçeye ya sisli toprağın kendi silahıyla öldürmemiz gerekiyor ya.
Çoğunun annesi oldu. Taçsız kraliçe, dipteki hükümdar. Oha.
Başka türlü ölmüyor.
Kendi silahla mı öldüreceğiz?
Aynen.
Sıkıntı.
Bu yeni gelen silahlarla.
Eğer şu an şey olsaydı oyun bitirmiştik. Güncelleme gelmeseydi.
Artık bitti. Hadi,
Bitmiyor. Şimdi boss keserken bir boss daha gelirmiş falan.
hadi artık ben yatacağım.
Nereye çıkıyor?
<laughs> Agalar ben de çıkayım, saat 5.
Yorgunum oğlum. Saat
Yarın gireriz siz topraklar. Peri işini yapma ben. Ha aynen, şu peri işin şeyini yapayım lan. Allah kahretsin, ben yanlışla ne yedim amına.
peri işi bakalım.
6'da ne vardı? Ben bir şey yedim. 8. Ha, ateş direnci bastım yanlış. Olur.
Peri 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 peri.
Şu taşları bir koyayım da.
Yapı yapı yapı.
Yapacağım şimdi peri.
Peri çeşmesi. 10 taş, taş kesici, parçalanmış ruh.
Buna koyayım.
Nereye yapacaksın? Ver yapayım mı? Ya da sen yap.
Ben yapayım ya. Aa.
Sen bir tane de ben yap.
Envanterimden şeyleri alayım da boşlukları.
İki tane yapalım. Gel.
Tamam. 8. Ne istiyormuş? Peri çeşmesi.
10 taş, bir peri.
Aa, çok basitmiş lan. Vay amına.
Evet. Hadi
Taşları koydum bir saniye.
bir tane parçalanmış ruh at.
Gel. Harbi nereye koyacağız lan? Gel bakayım. Bende 3 tane var.
Bir tanesini bana at.
Her kaç kişi kesersek o kadar çok mu çıkıyor bundan? 10 kişi kesersek 10 tane düşecekti. Nereye yapalım lan bunu?
Şuraya yapalım.
Şey, şu bak bak.
Evin dibine. Yani evin.
Şak.
Bana da ver.
Aha. Hogi geldi. Al. Biraz öne gitti ama. Hogi ne diyor? Hogi ile konuş. Tuhaf bir yapı kesinlikle acaba nelere cezbedecek? Burada biraz oturup neler olacağını görelim. Savaş, ben sıkıldım. Ha, savaş diyormuş. Ayrıca benim ismim senin gibilere gece boyunca bakıcılık yapmak değil. Tetikte olursan eminim ödüllendirirsin. Tabii tabii tabii. Tabii. Oğlum o yolu kapattı amına. Peri çeşmesi, periler geliyor.
Tamam. Bir yol içindeydik. Şuraya da bir tane koyacağım. Taşın arası.
Peri nerede ama?
Tam şuraya da bir tane koyacağız.
Nereye?
Benim olduğum yere. Zıpladığım yere. Ay yanlış yere koydum.
Al kardan al. Ya aga peri yok amına.
Ha bak benimkine peri geldi.
Hadi ya.
Bak seninkine de gelmiş.
Oha. Periler karanlık talep ediyor.
He, ışık istemiyor.
Ha.
Hemen hallederim. Ding. Onu da al. Nereye gidelim?
Ağaçların oraya dökelim bunları. Gel.
Taş kesici istiyor ama.
Aman hakkı. <laughs> Taş kesişi de alıp geleyim, bekle dur.
Onu al gel. Ben buraları biraz...
Gündüz gelmiyorlar. Kafayı yersin. Ha öyle desene aman. <laughs>
Ya ben ateş istiyorum.
Ben buraya koyacağım.
Geri aynı yere mi koyayım?
Ha.
<laughs>
Bak gel gel. Şöyle yapalım buraya. Eksik malzeme. Ben koyamıyorum. Tam ortaya bir tane daha koyacaktım da tamam. <laughs> Kalbi sakat olmasın. <laughs> Tamam. O zaman gece olunca bunlara peri mi dolacak?
Evet öyle değil.
Oğlum niye kır... Ya <laughs> koyacak yer mi bulamıyorum?
Hadi güle güle.
Fling totemi.
Fantezi olsun.
Oğlum bak yarın Fling totemi kasmamız lazım. Uğur yoksa bize kulak kulak ben söyleyeyim.
Tamam da o şeylerde görmeyecek mi?
Şşt, kimse anlamayacak.
Kestiğimizi.
Buko sen halledersin Fling totemi olayını yarın.
Pulling totemi.
Aha, anladın.
Şimdi çeker çıkartırım.
Ha?
Çeker çıkartırım ikinci serverda.
Tamam. Sen hallet de Uğur bize <laughs> gondiklemez.
Nasıl yapalım?
Ben neyin yerini arıyorum? Taşın yerini arıyorum. Şu an onu düşünmeye başladım ya, bir şey oldu. Tamam. Şimdi periler gelecek. Sonra artık o feneri yapabileceğiz. O nasıl bir şey? Gözümüzün içine mi işliyor? Ne oluyor? Nasıl bir şey o peri muhabbeti ya?
Büyük pelerini mi?
Şimdi şey mi kaldı?
Uğur'da gördü.
Bakayım başka bir şey açıldı mı burada? Şey açıldı ya bu.
Yine
Öz su çıkarıcı ne amına? Cüce çıkartıcısı. Bundan var.
öz cüce çıkartısı mı?
Ondan düşürdüm ben. Nerede biliyor musun? Şurada bak.
Siz buraya gittiniz ya şuraya bir yere.
Nerede dur?
Haritayı büyüt.
Ha.
Orada chest'in içine koydum. Şeyden geçmiyor. Portaldan geçmiyor.
Cüce çıkarız.
O portaldan geçmiyor.
Orada özünü çıkarır. Oradan öz alırız. Nasıl mı?
Mantıklı kardeşim. <laughs> Oğlum yeni açılan çok güzel şeyler var. Onları yapmak istedim ya. Baksana. Mermer. Bunu yapabilirim lan. Oha. Masanın güzelliğine bak amına. Yok bunu ben kendi evime saklayacağım. Kendim ev yaptığım zaman. Bu neymiş? Üh masaya bak. Upuzun. Aynen bundan bir tane yapacağız. Etrafına sandalye döşerim bunu. Şundan döşerim. Vey. Yok bundan döşemem. Bundan döşerim size. Kendime de bir tane bundan yaparım. Aynen. Hatta yapmayız. Bu ne? Ayaklı mangal var lan.
Ayaklı mangal dedi. Işık işte.
Işık değil bu, ayaklı mangal işte. Mangal yapın oğlum bundan.
Ay, ışık.
<laughs> Şu var. Bu ne lan minnacık tavşan şeysi. Başka yuvarlak masa var.
Burayı bir arayacağım.
Bu açılmış. Katrandan yapılıyor. Kara metal sandığı biliyoruz. Bu var. Oo ne güzel lan. Bu ne yeşil sancaklar zaten hepsi aynıydı.
Bu nasıl?
Hidra yatağı. 15 çivi. 10 tüy. Bu ne lan?
Ama bu nasıl? Üstüne de koyamıyorum. Kristal duvar.
Ha cam gibi düşün bunu. Ev yaptın cam. Şık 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 ediyor.
Ya kırarak ben alıyordum zaten.
<laughs> Oğlum bu mermer şeyler çok güzel ya. Yapıtlar. Şuraya bak. Koskoca bir kare mermer. Merdiveni de sen o şekil. Köşelik möşelikleri var. Alışkın olmadığım yapı şeyleri bunlar.
Lan arada bir demek ölümün bir şeyler yazıyor. Nereye yazıyor?
Bak üçgen.
Bir dakika senin kafan şey çık.
Bu ne lan? Bu ne? Vey. Aha. Ha dur. Ha bu normal taşmış. Bu ne? Kara ahşap. Oy. Şu tipe bak. Oğlum çok iyi la. Demir destekli ahşaplar. Kapıya bak. Üf. Şuraya kadar ondan sonra böyle.
Hazine sandığı ne işe yarıyor?
Hazine sandığı hiçbir şey yaramıyor. Görünüş değil mi? Onu yeşil damara saplayacaksınız dedim ya.
Hazine sandığı gibi yap.
Yeşil damara mı? Ha tamam hatırladım Muzi tamam.
Ya
Oradaki şey. Tamam anladım.
ben gidiyorum.
Hadi görüşürüz.
Güle güle.
Hazine sandığı da şekilmiş. Zaten yapacağım ben de o gümüş kolyeden nerede bulacağız hiçbir fikrim yok amına.
Vururken altı top çektim. Nasıl gözüküyor bu?
King gemisi yok işte kurt kellesi falan.
Tam vururken kayboldu.
Korktum lan. Bak burası yok hep bir tane odun düşüyor amına.
Onu biri çalıyor.
5 tane okum kalmış. Ya bu iyi ok yemiş ha.
Aleykümselam lan Berkay.
Buraya ne koydunuz gene? Şu tahta okları alayım lazım olur. Tamam.
Güle güle.
Şimdi yarın Uğur geldiği zaman bir daha bir gideriz Yagluth tokatlarız. Ondan sonra sisli ormanlara.
Ama kraliçeyi tokatlamak için bir bayağı bir demir falan demir toplamak lazım.
Sisli ormana akarız. Neyi tokatlamak için?
Kraliçeyi.
Karademir'le ne alakası var?
Malzeme yapmak için.
Ne malzemesi la?
Kılıç mılıç.
Ha.
Ya benimkiler son seviye.
Lan sen kendine yaptın, fullendin diye bizi fullendin sayma lan.
Benimkiler son seviye ya şimdi. <clears throat>
Ben de bir tek balta var anasını.
Yalnız demir de lazım olacak biliyorsunuz değil mi? Zırhları yapmak için. <laughs>
E, demir de dedim ya insan. Sonra Karademir ne alakalı?
Abi siz demir kasarsınız, ben ovaya gider kara demir kasarım sizin için.
Tamam sen
Ya ben kara demir, siz demir. Anlaştık mı?
benim için sıkıntı yok. Ben kasarım.
Tamam.
Yan hesaptan şey yapar ayarlarım.
Şöyle bir şey yok abi.
Yan dünyadan kasar gelir.
Şöyle bir şey yok. Ne anlamı kaldı o zaman?
Öyle bir şey yok mu? Zaten yarısı kan yan hesaptan gitti hadi server.
<laughs>
<chuckles>